Kıpırtı Köyü'nün Deprem Çantası. Kıpırtı köyünde herkes birbirini tanırdı. Evler küçüktü, çocuklar neşeliydi ama arada bir toprak kıpırdardı. Köylüler buna toprağın esnemesi derdi. Bir gün öğretmenleri mavi sınıfa bir kutu getirdi. Kutunun üstünde deprem çantası yazıyordu. Çocuklar merakla etrafına toplandı. Kutunun içinden bir düdük çıktı. Sonra küçük bir fener, bir şişe su, bir battaniye ve birkaç atıştırmalık. Zeynep, bunlar oyun çantası mı, diye sordu. Öğretmen güldü, hayır, bu bir hazırlık çantası. Çünkü deprem geldiğinde en önemli şey sakin kalmak ve ne yapacağını bilmek, dedi. Ertesi gün sınıfta tatbikat yaptılar. Zil çaldı, herkes sırayla masanın altına eğildi. Başlarını korudular, kollarıyla siper yaptılar. Tatbikat bitince öğretmen şöyle dedi, unutmayın, deprem geldiğinde önce sakin olacağız. Yanımızda çantamız olacak ve birbirimize yardım edeceğiz. Akşam Zeynep eve gitti, annesine sarıldı. Biliyor musun anne, deprem gelirse korkmam, çünkü ben artık ne yapacağımı biliyorum. O gece herkes evine küçük bir hazırlık çantası koydu. Ve Kıpırtı Köyü, minik kalplerin büyük hazırlığıyla doldu. Artık köyde korku değil, güvenli adımlar vardı.